Her yer kıpkırmızı. İnsanlar bağırıyor. Apartmanlardan her yerden cam kırıkları her yerden geldi. Ve bir depremde nasıl bir adım ileri atamıyorsunuz, orada da öyleydi. Ve her tarafında başımda kanlar vardı. Taksiler durmadı. İnsanlar duyarsız. O adam da kaza yaptı beni ambulansa götürürken. Ambulanstaki hemşireler, ATT'ler hep başıma müdahale etti. Yani canlı bombanın arabasının patladığını gördüm. Otobüsteki insanların yandığını gördüm. Ve 18 yaşındaki bir kızın vücudunun yarısının koptuğunu gördüm orada. Söyleyeyim, ben çıkacağım. Gerçekten kıyameti andırmayan bir senaryoydu. Bunu herkes bilsin. Ama gerçekten çok kötüydü.
Adınızı soyadınızı alabilir miyim?
Can Tek, Can Tek.
Siz nereden nereye gidiyordunuz? Ne yaşadınız?
Ben Güven Park'taydım. Güven Park'tan çıkarken birden bomba patladı ve yani ne olduğunu şaşırdım. Anlayamadım ben nereden olduğunu ve insanlar kaçışıyordu. Binaların hepsinden şeyler, parçalar hep başlarımıza geldi ve hep insanlar paramparçaydı yani.
Ne kadar yakınlıktaydınız patlama?
20 metre.
Nereye doğru gidiyordunuz?
Ben Güven Park'tan çıktım. Aşağı Sakarya Meydanı'na doğru gidiyordum.
Yok hayır, yani neden Kızılay'daydınız o sırada? Neden oradan geçtiniz?
Sinemaya gelmiştim gezmeye. Yani gezmeyelim mi? Kızılay'a falan gitmeyelim mi? İşte ben de bunu almıyorum. Evde mi duralım? Bu herkesin başına gelecek bir şey ama insanlar gerçekten özellikle bu 20-21 Mart olaylarında gezmesinler dışarıda. Rica ediyorum. Çünkü bakın benim de başım kopabilirdi, bacağım kopabilirdi, kolum kopabilirdi yani. Onun için biraz insanların da kendi duyarlı olması lazım ve buradan bu patlama anında beni almayan, beni şu anda görüntümü gören o taksilere sesleniyorum. Allah sizleri bildiği gibi yapsın. Ve o insanların hiçbirine yapmanız. Burada sizin kendi çocuğunuz da olabilirdi, karınız olabilirdi, çocuklarınız da olabilirdi.
Bombası gelesi Profesör Berri
Diyor şey.
Sağlık durumu tüm bilgileri.
Durmuş Belen mi artık?
Aşırı rüptürü şey ayakta.
Dilaver Aşık dedi ya, şu aşık, aşık şurası aşık.
Ha.
Aşık değil.
İşte abi diyor, var mı?
Numaranı İbrahim'den aldım da yanımda.
Ne zaman gitti? Uğurlandınız mı? Adam dedi ki var. Bak 5.30'da var. Şimdi hasta benim dedi. Bir şey dedi, ben dedim herhalde hastalıktan dedi, sonra sen aradın. Yok. Turgay abi.